Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. Şu anda Emir cadı evine dalıyor, yani köye dalıyor. Tabii yanında da cadı ev var. Emir uydurmuş sanırım. Şu sözcüğü.
He evet, Emir uydurdu. Zaten her şeyi kim oldu?
Ben adını bilmiyorum.
Lan. Ben size dedim buralara gelmeyelim diye. Neyse orası sandık yokmuş, hiç umurumda bile değil.
Ya ölüyorum kardeş. Neyse ölmüyorum.
En azından benim şapkam var kafamda.
<gasps> Abi bu ne?
Ben ölmedim. Çocuğum fazla o evin yanına gitme. Gebereceksin, gebereceksin.
Steve oyundan ayrıldı. Henüz ayrılmadığını biliyorum.
Oyundan ayıran sensin galiba. Ana.
Öldün mü?
Oyundan sunucu hatası veriyor ya ikide bir.
Her neyse. Bir de şöyle bir etrafa bakalım.
Eren, telefonun şarjı bitmek üzere.
Köy.
Köylü zombi.
Öyle. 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 Örümcek ağ.
Ana.
Örümcek ağına yakılmış.
Bir şey söyleyeceğim, o nasıl bir tip ya?
İşte sana çekmiş.
Örümcek ağına takılmış. Oh canıma değsin.
İşte sana çekmiş, ne olacak?
Bak. Var ya.
<laughs>
Hani arkadaşlar biz de şunu şöyle koyalım. Köyde.
Eren de video peşinde bir hayatım.
Buraya. Buraya.
Eren öyle herkes öldü.
Git.
Yani öyle herkes öldü.
Kafa. Kafa. Kafa.
Kafa atınca daha rahat ölecek diye bir adamı kurtardım lan. Sen oradan zaten ölmüyor.
Ya dur biraz ya.
Oyun kaydı.
Ay ödüm patladı.
Kritik atı vuruşu.
Vallahi kritik vurdu çocuk yanlışlıkla. Kritik vurmaya çalışan, kritik vurmaya çalışan
Oldu. Oldu.
Öldü mü?
Eren'in dramı.
Öldü.
Kaysana biraz. Koy.
Hadi.
Koy.
Ya Skyblock oynamak istiyorum.
Arkadaşlar.
Ne?
Skyblock.
Ben Scary Teacher anladım.
En sevdiğim.
Scarlet Teacher.
Ay çok seviyorum bu oyunu.
The Hill. Netflix. O ne lan?
Örümcek ağını çekelim. Burası eski bir köy.
Sunucu ekle.
Bir şey söyleyeceğim, aslında şarjda olsaydı Scary Teacher oynayacaktım ya.
Eren sen yoksun.
Neyse arkadaşlar biz örümcek ağımızı kazalım.
Eren sen tek oyna boşver.
Bir dakika. Bir dakika.
Olmayacak bu iş.
What?
Evet, Eren'in oynayamama dramı. Tüm şarjımı yedim Minecraft. Şimdi ayarlara girsem şarjın %100'ünü Minecraft demiş.
<gasps>
Bir şey söyleyeceğim, iğrenç bir evi var yalnız.
Ama bizim var.
Yatak, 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 kır.
Survivor 1 ama hala hiçbir halt yapamadık.
Eren sen 30 dakika sen videoyu çek. Yani Brawl Stars oynayacağım.
Annesi.
Arkadaşlar, Brawl Stars hesabımı da eklemeyi unutmayın.
Annesi. Uy.
Sesi kısayım da biraz.
Aa, <gasps> bir tane daha koyun sana aşığım.
Bir şey söyleyeceğim. İnsan daha vardı. Cadı vardı. Cadaloz vardı.
Cadalos.
Cadı değil o, köylü zombi.
<laughs> O benim de aklımdan geçti. O benim de aklımdan geçti.
Hangisi? Arkadaşlar şöyle koyunumuzu öldürdük. Hangisi? Koyunu niye öldürdük biz? Gel git. Seninle mi uğraşacağım ben ya çocuğum? Bak. Sen benim babam değilsin.
Üf, ne zaman gideceğiz biz ya?
Birazdan.
Hayır o.
Hayır yani biz hiç buradan çıkmayız.
Biz derken
<gasps> Öleceğim.
Eren'le ben.
ben ailemden bahsediyorum. Biz bir yere gideceğiz de ne zaman gideceğiz acaba?
Allah'ım inşallah 2 saniye sonra gider ya Rabbim ya Rabbil Alemin.
Hayır, bugün gitmeyeceğiz ki.
O zaman neden ne zaman gideceğiz diye soruyorum.
<laughs>
Koyunun kaçışa bak, poposunu sallaya sallaya gidiyor.
Ay çok
Allah! Koyuna vurduğum için, koyunu öldürdüğüm için bana kızgın şu anda da köpek.
korktum.
Git, git. Yani öldürürüm böyle işte.
İnşallah köpek seni öldürseydi ya.
Kediyi öldürme lütfen.
Ya.
Kedi çok tatlı.
Selamun aleyküm.
Yo. İşte arkadaşlar sizin açlıktan da ölüyordum ha.
Emir çok kalpsiz bir insandır.
Arkadaşlar bakın şimdi kritik atış yapamadık. Ya. Arkadaşlar. Bomba. Üf. Tek vuruşta gitti. Bir vuruşta gitti. Tüm topumuzu koyalım. Chest. Chest, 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 chest. Arkadaşlar.
O chest'i ben almıştım.
Böyle bir şey olabilir.
O chest'i ben almıştım.
Gel. Emir.
<laughs>
Koyun. Koyun. İki tane cadı. Cadı. Senin ağzını yüzünü kıracağım ben. Oha. Nasıl korumaları var lan bunların? Kaç. Ölümüne kaç. Üf. Ama azıcık yaklaştım ha, haberin olsun Emir.
Bunlar da güzel.
Yakın şu anda bana. <gasps> Chest olur kesinlikle bu.
El Primo.
Gerçekten mi? El Primo.
Direkt El Primo çıkarttım. İlk karakterim El Primo.
Bu kim? Kim vuruyor lan? Allah, cadılar, cadılar, cadılar. Koş, koş. Koyun, koyun. Gidin koyunları öldürün lan. Adamın asabını bozmayın.
Onlar cadı değil, onlar şey.
<laughs>
Şey
Koşa koşa gidiyorlar.
Arkadaşlar.
Ay pardon, yanlışlıkla
Koyun.
Ay
bastım.
Koyun.
çabuk.
Koyun. Koyun. Sana açayım.
Ay pardon, yanlışlıkla bastım.
Adamlardan gizleniyorum şu anda arkadaşlar.
Pardon.
Nerede geldiniz? Ödüm patladı.
Bir şey söyleyeceğim. Siz Bebeto mu yediniz?
Ölümüne koş.
Evet.
Evet. Ben attım onları. <laughs>
Oo, vurdum.
Şeydi. Tamam, ben de seni vurayım.
Ya ben yapayım. Arkadaşlar öldük. Her neyse arkadaşlar.
Vuramadım.
Ama sana değdi. Ha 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 ha.
Şimdi Skyblock diyorum. Sonsuz şey
Nasıl oynamayı düşünüyorsun?
Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar bugün sizinle.
oynayalım mı? Ecrin de videoya daldı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Scary Teacher oynayacağız.
Ecrin videoya...
Ecin bir videoda istenmeyen eleman.
Ya.
Hiç istenmiyor.
Her neyse arkadaşlar Ecrin sözümü kesmez misin?
Evet, asıl Emir burada istenmeyen
Video vallahi çok küçük oldu.
keser miyim?
Arkadaşlar şimdi sizlerle sonsuz modu oynayacağız. Sonsuz mod diyorum. Sonsuz parkuru oynayacağız.
Tamam aferin, sen oyna ya.
Neyse. Arkadaşlar durduruyorum. Yani dün de yapmıştık. Şimdi bugün de yapalım. Her neyse. Biz videoyu durduralım.
Şey ya, mola yeriydi.
Ve arkadaşlar sonsuz modumuza geldik. Sonsuz mod diyorum hala ya. Şaşırıyorum evde.
Sonsuz parkur.
Sonsuz parkurumuza geldik. Start. Bunun sesi de
Aa, hesaplaşma açıldı. Allah'ım bin şükür yarabbim.
arkadaşlar şeyimizi kırdık. Koşuyorum. Tabii buna da
Onu bir tek ben geçebiliyorum.
o ses neydi ya? Arkadaşlar böyle sesler çıkınca ben geriliyorum tabii.
Senin sesin herhalde.
Aa.
Arkadaşlar biraz.
Neyse arkadaşlar bir an ses niye gelmedi?
Primo Point.
Her gün yanıyoruz arkadaşlar biz de. Bizim hayatımız da böyle geçiyor.
Her gün değil yani, sen yanıyorsun, ben hiç yanmıyorum.
Neyse demir kazma. Demir kazma mı? Bunun nesi demir kazma ya?
Bildiğimiz demir kazma.
Böyle demir kazma olmaz.
Selam Şeni abi, ne haber ya? Ama görüşmüyoruz değil mi?
32 skorum 32. Allah!
Zaten 32'den yükseğiyle yapmam.
Git ya.
Zor.
Arkadaşlar kırmızı yaratıklar falan geldi.
Ne fark ettin?
Biliyorum ne oldu? Ben içeri bakıyorum. Normalde ama kapı bakmıyormuş gibi yapıp yani camdan görebiliyorum. Bu arada benim arkadaşım neden biliyor musun? Çünkü ben kapıyı çekip içeri girdim. Sonra odaya girdim.
32. 32 skor verdi bana. Şimdi
Ona neredesin sen, çok güzel.
80 mi? Oo.
ya bu ne ya, ona giderken niye kayıyor bu oyuncu ya?
Eren yön tuşları biraz gıcık ya. Ben de biliyorum. Telefonun sıkıntılı senin.
Arkadaşlar tabii henüz çabuk olmanız gerekiyor çünkü arkadan gidiyor. Önceki bölümde Emir orada bekledi bekledi. Ondan sonra olacağı bu.
Benim telefonu değilim ya.
Ha ha ha. Yandı, yandı. Tamam.
Ecin şu anda Encin arkadaşımız. <laughs>
Şey soracağım.
Ecrin mecrin yok.
Şey soracağım. Ben aşağı iniyorum.
Bye.
Bakalım orada yine bekleyeceğim. Bakalım. Güzel bakalım.
Oh.
Eren benim telefonumun şarjı bitince senin telefon... Eren baban gelmiş.
64 puan verme. 64 puan veriyor bu.
Eren baban gelmiş.
Emir 64 point'a geldi bana. Bir tane daha şurada 64.
Hayır.
Gidiyor, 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 gidiyor. Ya 96 point. 64 point veren bir tane şey vardı. Efsane. Üf, şahane. Şahane. Çok güzel. Çok güzel şansım var arkadaşlar, değil mi ya?
Hı hı.
Şu kalp, kalp,
Arkadaşlar çok feci bir şey.
Ne oldu?
extra life.
Çıktım. Tam böyle yerden çaktım. Sonra burada oturuyordu ve Ömer beni gördü. Ya ben biliyorum ya kapıdan içeride
Bir tane daha. Bir tane daha extra life.
biliyordum da birbirimize her şeyi alıyoruz.
64 points hem de. 122 points geldi. Şahane ya. 128. 144 arkadaşlar. 160. Ne oldu arkadaşlar bana?
Ya Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.
Ne oldu?
Ya keşke içeri girmeseydim.
192.
Kalbim çıkmıyor cama ya.
Emir, Emir.
Ben
Bence bekle.
Emir, ben seni geçtim, haberin Olsun 156.
256.
256. Ne oldu?
O da şansın Eren.
He he. 64 puan. 300. Oo.
İstesem ben de geçerim.
352. 352 seni geçtim. Seni geçtim.
İstesem tek elde geçerim.
Arkadaşlar Emir'i geçtim.
Ama Eren en fazla 16 falan yapabiliyordu. En fazla 64 yapabiliyordu işte.
İyi parkurda iyiyiz dedim. Yeah. Parkurda iyiyim dedim.
Abo şarjım %5 Eren.
İyi oldu.
Eren ne?
İyi oldu.
O zaman ben eve gideyim, telefonu şarj edeyim.
Üf tamam iyi olmadı. Skorum 32 yandım arkadaşlar. Çok iyi oldu. Emir şu anda çok ama çok ama çok mutlu oldu. Hangi skor? Hangi skor? 350 52 o benim skorum. Yeah. Yeah, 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 yeah. <laughs>
İstesem ben seni gömerim de.
Hadi bakayım 1000 yap. Allah Allah. Bilgisayarla skoru 1 milyon yap.
Yaparım gömerim. Böyle bana iyi mi?
Ama bir saat sürer.
Şimdi
Arkadaşlar 42 <gasps> gidiyor, gidiyor. Vallahi harita gidiyor. Lan ne güzel.
ne oluyor?
Ya ne güzel 64 skor kazanacaktım.
Ben de 64 tane jeton kazandım. Ve Colt.
Ya böyle şu.
Kesin geliyor abi, kesin geliyor abi, kesin geliyor abi, kesin geliyor abi, kesin geliyor.
Kim?
Kim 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 kim? Bana ne?
Ya ses ya, ben de
<laughs> Eren karakter geliyor galiba. Karakter gelmiyor.
Allah Allah. Hayır, hayır. Gidin. Git, git, git. Yürü git, yürü git.
Eren telefonu ben kapatıyorum, şarjı 2.
Eve mi gidiyorsun? Lütfen gitme.
Eren video bitmiştir umarım.
Arkadaşlar şu anda.
Eren bu eli bitir, tamam mı? Sonra biraz Brawl Stars oynayalım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çünkü bir kere alıştım mı bir daha şey yapmıyorum.
Güzel. 128 skor.
Abi Serkan Can'dan bir daha şey yapmaz.
160 tekrar.
Ben kaçtım. Bye.
Geçirsin. Bay bay Türkçe. Eren öldüğün an sıra sıra Brawl Stars oynayalım. Ya korkuyorum, yapma.
Başını. Nasıl lan acaba?
Ya gerçekten gerçekten bir şey söyleyeceğim.
224.
Işıklar kapandı.
Bilir. Şu an hariç her şey var ya.
Arkadaşlar çok iyi geçiyorlar. Üf, 170. Oh yeah. Diğeri de geldi. Diğeri
Ya bilgisayarla oynasam var ya.
1 milyon yapar tabii.
Evet. Ben telefonla daha ona bile bile basmıyorum bence. Değil mi?
Ama seni geçtim.
Gel.
Arkadaşlar Emir geçtim.
Eren gel sıra sıra Brawl Stars oynayalım gel.
Arkadaşlar bir tane daha yapayım.
Artık video bitsin yani.
Arkadaşlar bir tane de bu son el. Bu son el.
Tamam hadi bunu da ben oynayayım da ben de seni bir kere daha geçeyim. Ne oldu, korktun mu video karşısında?
Hayır ya. Tabii.
Ağlamak istiyorum ama gerek yok. Kendi sallamıyorum.
Hadi be. Eren ben dışarıya çıkıyorum.
Allah vay ben ya.
Eren ben dışarı çıkıyorum.
Her neyse arkadaşlar burada bırakalım.
Aynen ben.
Sonrakilerde görüşmek üzere.
Şaka yaptım, dışarıya çıkmıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bye bye.
Dışarı falan çıkmıyorum.
Kapatalım.